Ben 8 yaşındayken bademciğim alındı. Çok hasta oluyorum diye. Hatta göstereyim. Aa! Göstermesem de inanırdınız bence de neyse. Üzerimde mavi ameliyat önlüğü, sedyede yatıyorum. Korkudan altıma sıçacağım, sıçamıyorum çünkü götümde don yok, affedersin. Allah'ım ya Rabbim, annem de başımda sürekli oğlum dua et korkma, dua et korkma. 5-10 dakika sonra hemşireler geldi, beni sedyeyle götürüyorlar. Annemin dua et dediği aklıma geldi ama aklıma bir tane dua gelmedi. Sübhaneke, Fatiha, Matiha sıfır, dinimi unuttum, tövbe yarabbi. Ama o an aklıma hangi dua geldi dersiniz? Allah'ım sen affet, yemek duası geldi ya. Sedyede gidiyorum, başladım yemek duası etmeye. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Doktor halimi görmüş, hemşireleri soruyor. Siz anesteziyi niye bu kadar erken verdiniz? Adam anlamamış ayık olduğumu. Sanki sedye değil de fırın tepsisine oturtmuşlar da beni fırına sürüyorlar. Doktor travma geçiriyorum sanmış, üzülmüş halime. Oğlum siz de dalga geçmeyin lan. Ne yapayım, aklıma o geldi. Dua dua değil midir ya? Bir de işin kötü tarafı benim o gün dilek kapım mı açıktı? Duam kabul oldu. O günden beri doymuyorum ya. Bir insanın yemek duası kabul olur mu ya?